Hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S oynayacağız. E-futbol yani. Arkadaşlar e-futbolda bir patlama oldu yemin ederim. Lionel Messi geldi bana. Cristiano Ronaldo. Oha, oha yani. Görseniz şaşarsınız. Bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. Ne maç diye sorarsınız. Normal maç işte, ne maçıymış. Açım diye. Aa, yara ayağım acıdı. Acayip acıyor yara ayağım. Neyse bir şey olmaz. Takipçilerim içimiz, takipçilerimiz için değer. Yani abone, neyse boş verin. Ne yapıyorsunuz? Bir gün video atamadım çünkü niye? Çok atmak istemez canım. Evet ama bugün atacağım dedim. Ve kitapta geliyor, sizlerle birlikte okuyacağız. E, maç başladı. Ne maçı lan? Oyuna başladı. Heh, şimdi size benim kadromu göstereyim. Kadrom böyle. O S D Messi var, Ronaldo var. Güzel bence. Ben beğendim. İsterseniz maça başlayalım. Dream maç. Etkinlikler. Natural Attempts. Ya ben hadi gidiyor. Hmm, hmm, hmm. Hadi gidelim. Rakip kim? As. Bu birazcık bizi zorlayabilir. Birazcık ama. Onun kadrosuna bakalım. Neymar Junior. Bizde de Lionel Messi var lan. Lionel Messi. Arkadaşlar sakın kırmızı kart yemememiz gerekiyor. Özellikle o iki oyuncu. Çünkü kırmızı kart yedikten sonra oyuncuları sokamıyoruz galiba. Okan Buruk yaptım. Galatasaray'ın teknik direktörü olduğu için Okan Buruk yaptım ben de teknik direktörü. Evet maç başlıyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo verdi Ito. Ito verdi Cristiano Ronaldo. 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 Ne yapıyorsun Ronaldo? Seyret Beriş. Bunlar defansif mi oynuyor? Tamam güzel. Aynen ortası. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo'yum ben. Ben Cristiano Ronaldo'yum. Durun sıkmayın. Ben Polonyalıyım. <laughs> Acaba Polonya nasıl bir ülke? Durun sıkmayın, ben Polonyalıyım. Lionel Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Gel Messi, Messi, Messi. Messi, Messi. Ronaldo ne yapıyorsun? Oğlum adamlar yalnız iyi. İyi def iyi hücuma ve defansa geçiyorlar. Baksana. Kaleciler de iyi adamın.
Hey, neyse bir şey olmaz. Bizde Cristiano Ronaldo var. Onlardan Neymar Junior. Bizde Cristiano Ronaldo, onlardan Neymar Junior. Bizde Cristiano, Cristiano. Ya nereye atıyorsun Ronaldo? Gözün mü kör çocuğum? Hadi bakalım. Yallah yap bismillah diye girelim. Ben Cristiano Ronaldo'yum. Sıkmayın, ben Polonyalı. Neyse arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar yalnız like atmıyorsunuz, bak kalbim kırıyorsunuz. Evet ama çok çok görüntülemişler yani çok izlemişler, helal olsun izleyenlere. Bir de yorum yapın, bak o kadar yorumları açtık sizin için. Yorum yapanları yorumlarına kalp atacağım. Hocam, hocam onlar yaptı, aferin adamım. <laughs> Ya ben şu anda odamda olduğum için internet çok kötü çekiyor. Bizim odada internet çok az çekiyor. Bir de kapıyı kapattığım için internet tavan yapıyor. Yakında atacağım, belli oldu. on yedinci dakika oldu. Ederson. Ha bak. Her şeyi aldım. Bir tek kaleci olarak Alisson kaldı. Alisson'u da alalım, tamam. Artık benim kadro tavan yapar. Şu kamerayı... Lan ne oldu kameraya? Kamera. Heh. Devam. Kamera bir an kendinden geçti. Bak asla kaymamamız lazım çünkü kırmızı kart yersek bir daha o yediğimiz oyuncuyu alamıyoruz. Ronaldo sen körsün. Sen lamazsın. Sen lamazsın. Ederson sana koyarsın. Hadi oğlum. Cristiano Ronaldo. Messi nerede? Hocam benden onlardan çıkmış, güzel. Messi lan kesin şu. Şu Messi Messi. Ne hemen Messi Messi. Hocam onlardan çıktı. Lan nasıl bizden çıkıyor? Bu hakem kör. Ah hocam. Hocam ne yaptım ben hocam? Sadece yavaş vurun yeter. Oha. Çok şükür ya. Lionel Messi. Messi verdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ne yapıyorsun lan? Küçücük boyun var, türlü türlü oyun var. Ito mu? Eto. Seret Berisha. Lionel Messi, Messi, Messi. Messi, Messi. Ankara Messi. Salak mısınız oğlum? Gözünüzle kaleyi görmüyorsunuz. Gol! Hadi su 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 su. Üç. Lan suyu yap. Lan. Lan şerefsiz. Suyu niye yapmıyorsun? Oğlum yalnız Lionel Messi ile aynı takımdalar. Düşünsene Messi sana onların başını niye giriyormuş?
Bir sağa bir sola. Cristiano Ronaldo otuz sekizinci dakikada gol attı. Ben bu adam zeki ya. Albert Einstein ya. Oy Messi Messi iyi çalım attı Messi ama çalımda bir yere kadar. İyi Messi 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 Ankara Messi. Selamünaleyküm. Ito. Ito deyince aklıma Mafya ikideki geldi. Neydi lan? Heh, Vito. Vito. Heh, aklıma Mafya ikideki adam geldi Ito deyince. Vito. Sus. <laughs> Ederson. Alalım seni. Çık çık. Lionel Messi geç geç geç. Messi! Messi Messi. Ankara Messi. Lionel Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Cristiano Ronaldo. Spikerlik yapayım mı? Yorumlara yazın. Evet, maç bitiyor. iki sıfır Galatasaray. Çocukluk aşkımsın. Bir seni. Neyse boşver. Evet, spikerlik yapacağım. Cristiano başlattı. Marquinhos. Bu ne biçim isim? Fabinho. Aldı sayı Kamara. Kamara. Camaro. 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 Allah kahretmesin. Vurdu gol. Bu kim lan? Çinli. Gol. S Kamara. Kaç ki? doksan oha. Evet ama güzel attı. Bak yine vurdu gol. Ha? Girdi mi? Girdi mi? Girdi mi ha? Cristiano verdik ama o ne biçim isim lan? Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo gidiyor. Ronaldo, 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 Ronaldo. Kalbim duracak. Oğlum siz ne biçim takımsınız? Kör. Gol. Her şey yap. Su yap. Su su. Aa, yapıyor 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 yapıyor. üç, iki, bir. Su. Ronaldo, Cristiano. Cristiano Ronaldo. Lan kaleci senin orada ne işin var? Orada dursana. Ben kalecim kim lan? Neyse ben kaleye Alisson'u alırım. Biter. Alisson da güzel oynuyor. Ne oynuyor oğlum? Kalecilik yapıyor adam. Çık çık.
Bak böyle deli deli bağırıyorlar ya, ben sinir ediyorum. Tamam, Ronaldo attı işte. Abartmayın. O da bizim gibi etten kemikten. Gol! Oğlum da adam dört sıfır oldu herhalde ya. Tam bilmiyorum. Vallahi çok gol atıyorum ki ne kadar gol attığımı bilmiyorum. beş sıfır oha. Beyler de alın, ben bir hemen yengeniz çağırıyor. Şey Lamier, Lamier aldı. S Kamara, Kamara, Camaro, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo verdi Lionel Messi. Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi. Vurdu Lamier. Ne oluyor oğlum ya? Bunlar golcüsü değilmiş. Lionel Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Marquinhos, Messi, Messi çaş kesmeye çalışıyor. Alexandro, Alexandro Lamier dışarı çıkarttı. Lucas Paqueta, bunlar ne biçim isim oğlum? Lionel Messi, Fred, Fred Çakmak, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo Messi'ye bir pas, güzel. Messi verdi Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ne yapıyorsun Ronaldo? Cristiano Ronaldo. Ederson. G. Magalhaes. O ne biçim isim lan? Geç Lionel Messi içeri içeri içeri. Vurdu. Gol! Ha, girdi mi? Girdi mi? Girdi mi? Girdi mi ha? Ha? Lionel Messi. Lionel Messi attım ama ben arkadaşlar siz necisiniz? Ronaldo'cu musunuz? Messi'ci misiniz? Ben Ronaldo'cuyum. Çocukluk aşkımsın bir seni, bir seni. Hadi başlayalım maça. Cristiano, Cristiano, Cristiano ne yapıyorsun? S Kamara, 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 Kamara verdi verdi pası Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo gol! Hadi. Toplam elli gol mü attım ben? Hadi su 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 üç deyince. üç, iki, bir, su! Çocukluk aşkımsın. altı sıfır olmuştur. yedi sıfır olmuş. on atar mıyız? Atarız. Vallahi billahi atarız on. Fred Çakmak. Allah kahretmesin. on atacağım ama ben. İnat ettim ki on atacağım. Pışık.
Lionel Messi. Geç lan içeri. Aç lan kapıyı. Şey Lamier. Lamier. Lamier ne yapıyorsun? Bayern Münih'ten gelmiş salak ya. Oğlum bu senin arkadaşın lan. Bu senin kankan lan. Hay Allah kahretmesin. Korner korner. Galiba korner. Bakayım. Korner aynen.
Substitution in progress.
Yarım saat bekletiyor ya. Kim çıktı? Neyse boş ver. Sen ne yapayım? Oğlum ne oluyor la? Oğlum sen kaç tane oyuncu değiştirdin lan Brezilya? Fred Çakmak, Lionel Messi, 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 Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Hadi su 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 yapıyoruz, hazır ol. üç, iki, bir, su. sekiz sıfır. Yalnız kaleci bu salak mı lan? Oradan direkt girseydin ya içeri. Ne, nereye abi? Sen tamam boş ver. Çocukluk aşkımsın hop. Bir seni hop.
Six added minutes has been indicated.
Lionel Messi. Yok. dokuz sıfır biter maç. dokuz sıfır bile olamazsa da bana ne abi. Tatiller mi bitti? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz? Bize ne amına koyayım? Lionel Messi, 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 iyi Messi, Messi ne yapıyorsun? Gelme, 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 tuzak var, gelme, gelme, gelme. Alço. Aa lan çukuru özlerim ben. Ver, ver, ver ateşe çukuru özlerim yemin ederim. Omuzumda hayatını. Ha Neymar Junior sakat değil mi lan? Yok lan yok. Cristiano Ronaldo. Maç bitti, sekiz sıfır yendik. Ule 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 ya. Ule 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 ya. Maç bitti. Ne oldu lan? Pışık girdi mi? Girdi mi? Girdi mi? Bak şöyle girdi mi? Şöyle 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 girdi mi? sekiz sıfır lan. Hiç daha iyi kaleciyi bile yormadık lan hiç. Kaleci seviye atlamış hemen. Çık. Her yer yansın. Bakayım lan. Oyuncu ilerlemesi. Oo, bunu bayağı bir geliştirebildik ha.
Ay. Ay. Şu gelen kutusuna ne gelmiş? Al şunu. Beni sinir etmeyin. Görevlerden de bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Kontrol et. Oy. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.